Çok zor uyudu bu gece. İyi misin aşkım sen?
Sadece çok yorgunum.
Ama bak sen yanımdasın, çocuklar yanımda.
Artık sadece huzur istiyorum Toprak. Sadece huzur. Bir tek senin varlığın güç veriyor bana. Hadi biz de yatalım.
Tamam. Acıyor mu kolun?
Sen dokununca canım falan yanmıyor.
Ne oldu?
İyiyim, çok iyiyim, gel.
Çınar dur yapma, canı yanıyor senin.
Ama çok özledim.
Ben de özledim ama bak. Bu kadar bekledik. Biraz daha bekleriz. Hadi ne olur dinlen gel. Şöyle. Bak ben de geldim.
Biliyorum hoşunuza gitmiyor. Ben de haz etmiyorum bu kısıtlama işinden. Ama dışarı çıkınca ne olur dikkatli olun. Siz benim her şeyimsiniz. Yaşama sebebimsiniz. Size bir şey olursa ben de ölürüm.
Tamam, dikkat ederim.
İyi geceler Mahitap'ım.
İyi geceler. Kerem nerede?
Odasında yok efendim, gitmiş herhalde.
Ne demek gitmiş? Kimse görmemiş mi?
Bilmiyorum Zümrüt Hanım.
Allah kahretsin, güya bir de evden çıkılmayacaktı. Neredesin Kerem? Niye evde değilsin?
Of anne ya, okuldayım. Sınavım var. Kapatıyorum. Çıkınca ararım hadi.
Bir daha haber vermeden çıkılmayacak dışarı.
Tamam anne.
Afiyet olsun.
Hoş geldin.
Günaydın kızım.
Günaydın.
Adamların programı çok yoğun. Eğer bu toplantıyı ertelersek bir sonraki buluşma en yakın bir ay sonra olur. Reyhan'la da konuştum. O da hemfikir.
Haklısın baba. Gideriz. Ben zaten hazırım.
Çıkalım mı?
Çıkalım.
Kolay gelsin.
Toplantıdan sonra ararım seni, tamam mı? Gel Erdal. Zümrüt Hanım'ın gittiği her yeri, attığı her adımı rapor edeceksin bana, tamam mı?
Peki efendim, nasıl isterseniz.
Telefonla arayacağım seni.
Anlaşıldı efendim.
Kolay gelsin.
Ne oldu?
Ilgazlar yalıdan çıktılar efendim.
Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Tetikte olun.
Zümrüt Hanım, Necip Bey, Çınar Bey ve Reyhan Hanım çıktılar efendim.
Güzel.
Efendim Zümrüt Hanım.
Çınar çıkmış. Tam zamanı toprağı dışarı çıkarmanın. Ne yap et, onu dışarı çıkar. Olur mu? Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.